Evet, bu sorumuz için arkadaşlar bir teknik söyleyeceğim size. yedi asal sayı olduğunda biri yediye böldüğümüzde bakın altıda bir, yedinin bir eksiği altıda bir devreder. Birinci sayı bir ise yedinci sayı yani altı fazlası yine yedidir. O zaman virgülden sonraki yedinci sayı e, nedir diyeceğiz? Yine birdir diyeceğiz. Artı bir bölü on bir böldüğümüz zaman şu şekilde tek tek bölmemiz gerekmiyor ama bir iki tane sonuç bulalım diye görün diye söyledik. Birinci sayı sıfır, ikinci sayı dokuz. O zaman tek sayılarda sıfır, çift sayılarda virgülden sonra tek basamak sayılarda sıfır, çift basamak sayılarda dokuz olacaktır. on bir tek sayı olduğu için sıfır olacaktır bunun sonucu. bir bölü otuz bir ise otuzda bir, otuz bir asal sayı olduğu için otuzda bir devredecek. Birinci sayı sıfır ise o zaman birinci sayı sıfır ise bir artı otuzda bir devredeceği için otuz birinci sayı da sıfır olacaktır. otuz birinci sayı da sıfırdır. O zaman bundan sonraki sayı otuz ikinci sayı, otuz ikinci sayıdan bahsediliyor virgülden sonra o da üç olacaktır. O zaman bir artı üçten sonucumuz dört, cevap da A şıkkıdır.